Kaz Dağı Dostlar Çeşmesi'nden selamlar olsun. Uzun turcuların en büyük derdi temizlik. İstediğin yerlerde, istediğin vakit temizlik yapamıyorsun. Temizlenemiyorsun. Hele hele ana yollarda tur yapanlar kampinglerde mecbur kalıyorlar ya da benzin istasyonlarında temizliyorlar. Ama benim öyle bir derdim yok. Ben dağda, bayırda, ya vadide, ormanda her yerdeyim. Gezerken de yer gördüm suyun altına kendimi atarım adeta. Bu videoyu hazırlamamdaki gaye bazı ipuçları vermek, arkadaşlara yol gösterici olmak babından bazı materyallerle beraber uzun çaplı da olmasa bir video hazırladım. İyi seyirler, iyi turlar diliyorum. Kolay gelsin. Arkadaşlar bunun ne olduğunu biliyor musunuz? Bunun adına hortum denir, hortum. Ne işe yaradığını da anlatacağım ben size. Bir turcunun can kurtarıcı can damarı. Bir de çeşme. İkisini yan yana getirdiğinde ne olduğunu kafanıza bir tasarruf edin. Elinizin altında bulunması gereken 1,5 metrelik bir hortum. Akşam öyle bir şey oldu ki kanter içindeyiz, perişanız. Çeşme var. Ne yapacaksın bu çeşmede? Hemen hortumu çıkartıyorum arkadaşım. Bakıyorum. Elbiseler de üstünde. Açıyorsun suyu. Tabii şimdi sabahsı oluyor bu hadise. Kafadan aha. Akıyor. Akıyor değil mi? Gir suyun altına. Elbiselerini beraber hem elbiselerini yıka hem kendin duşunu al. Ondan sonra keyfini sür. Gece vakti zaten hiç korkmayın arkadaş. Kimse de gelmez buralara, çeşme başına. Duşunu aldıktan sonra hortumun suyunu boşalt. Yuvarla. Aynen bu şekilde. Sosis çantanın poposuna yerleştir. Hem sosis çantan şekilli şemalli olur hem de bir hortumun olmuş olur. Hayat kurtarıyor, hayat. Evet, kafayı kullanan hortumu yanında taşır. O kadar arkadaş.
Ben başladım.
Evet arkadaşlar, her zaman hortum bulamayabilirsiniz. Almayabilirsiniz. Yanınızda bulunmayabilir. Bir yerden de yürütemeyebilirsiniz. Hiç sorun değil. Böyle salma çeşmeler hemen imdadınıza yetişir. Benim en çok sevdiğim çeşme türleri de bunlardır. Böyle yalaklardır. Bu alternatif bir çözümdür. Hemen tak yalağa yatarsınız çeşmenin altında. Sırılsıklam, sırılsıklam olursunuz. Çok güzel bir duygudur. Ha, yalan içerisi hoşunuza gitmez, yosunlar mosunlar olmuştur. Evet. Gördünüz, elimde gördüğüm pet şişe.
Her derde deva bir şişedir. İşte bu şişeyi sonuna kadar kullanın. Benim her zaman elimin altında bir tane pet şişe bulunur. Daha fazlası var da etiketsiz olan. Etiketsiz olan temizlik şişesidir. Ne yaparsın? Koyarsın suyu, doldurursun kafadan aşağı, kafadan aşağı, kafadan aşağı. Hepsini dökersin. Şimdi sabah serinliği de olmaz. Biraz evvel duş aldım zaten. Tekrar sizin gözünüzün önünde duş almak istemiyorum. Namahremim o da benim. Güzelce duşunuzu alırsınız, keyfinize bakarsınız. Ha bu delik küçük mü geldi? Büyütmenin de çaresi var. Pet şişe mi yok? Git istediğin marketlerden al. 1 liraya bastır pet şişeyi bulursun. Kesersin pet şişenin kafasını, maşrapa niyetine kullan. Bak bol su var. Maşrapa niyetine kullan. Dök kafadan aşağı. Temizlik. Temizlik imandan gelir. Ondan sonra bas git istediğin yere. Keyfini sür bu iş. Yani ben efendim tur yapıyorum, duş alamıyorum. İşte duş alma imkanı yok. Yok öğretmen evine gideyim, yok otele, pansiyona, bilmem neye, kampiye, mampiye. Boş ver. Doğada geziyorsan zaten doğanın bütün nimetlerinden istediğin şekilde faydalanabilirsin. Ha, biz bu arada çekim yapıyoruz. Arkadaşlar da geldi bizim seyrediyor. Dört ayaklılar. Biraz sonra onlarla da muhabbete gireriz. Evet, iyi turlar, iyi duşlar arkadaşlar.
Hoş geldiniz çocuklar.